Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile C Sharp'ın 36. bölümüne hoş geldin. Bu bölümde public ve private görünürlük operatörünün arasında duran ve kalıtımla bize bir fayda sağlayan protected görünürlük operatörünü inceleyeceğiz. Bu operatörün nasıl kullanıldığını ve ne işe yaradığını incelediğimiz bölüme hadi başlayalım. Yine Visual Studio'nun karşısındayız. Şimdi protected görünürlük operatörünü incelemeye başlamadan önce esasında daha önce gördüğümüz iki tane görünürlük operatörünü, yani public ve private görünürlük operatörünü kısaca inceleyerek nerede nasıl çalıştıklarını tekrardan bir hatırlayalım. Sonrasında da protected görünürlük operatörünün bize ne sağladığını görürüz. Şimdi öncelikle burada bir tane class oluşturmak istiyorum. Public class deneme isminde bir class oluşturayım ve bunun içerisinde de integer bir ID değerini verelim. Burada bir property tanımladım, dikkat ettiğin gibi. Şimdi bu esasında property değil de şöyle bir değişken olarak bunu tanımlayalım. İşte başlangıç değeri de 0 verelim. Bir de şimdi buna neden kızdı? Hemen inceliyoruz. Private yap diyor. Tamam, çok da önemli değil onun ne yapmak istediğimiz. Şimdi ikinci bir operatör şeyde değişken olarak da string ad isminde bir değişken tanımlamak istiyorum. Buraya da boş string verelim. Şimdi biz bunun kullanımını öncesinde görmüştük zaten. Ne yapıyorduk? Öncelikle bu nesneyi, bu sınıftan bir nesne türetiyorduk. Onun için burada deneme türünde bir referansımız, deneme referansımız olacak ve yeni bir deneme nesnesinin adresini buna atacağım şeklinde şöyle bir kod yazıyorduk. Böylelikle initialize yapmış oluyorduk. Yani nesneyi oluşturmuş oluyorduk. Sonra da deneme referansı üzerinden ben bu nesneye ulaşabiliyordum. Şimdi public elemanları direkt görebildiğim gibi ama ad gibi private elemanları bu seviyeden göremiyordum. Sonuçta bakarsak deneme ayrı bir class. Bizim kod yazmış olduğumuz class Program. Yani bunu iki ayrı oda gibi düşünebilirsiniz. Şurada arada bir duvar var ve bu duvardan dolayı da her ikisi birbiriyle belli açılardan görüşebiliyor. Yani arada bir pencere olduğunu düşünün. O pencereden dışarıya deneme sadece ID ismindeki bu üyesini gösteriyor. Diğerlerini göstermiyor. Diğerleri pencereden görünmeyen kısımda kaldıkları için gözükmüyorlar şeklinde düşünebiliriz. Böylelikle private görünürlük operatörünü bu şekilde kullanabiliyorduk. Güzel. Şimdi bu standardımız bu şekildeydi. Ama kalıtım olduğunda ne oldu? Hemen onu da şöyle yapalım. Public class deneme 2 isminde bir sınıf geliştirmek istiyorum. Bu sevgili sınıfımızda dikkat edersen yine ID ve adı kullanabiliyor olacak mı acaba? Adı kullanabilecek miyiz? Bakalım buna. Bunun için burada bir public, çok önemli değil, sadece göstermek için bu kodu yazıyorum. Bir metot yazacağım. Public void a isminde bir metodumuz olsun. Yani nereye ulaşıp nereye ulaşamadığımızı göstermek adına bu arkadaşı yazdım. Burada mesela this dediğimizde evet yine sadece ID var. Yani ben esasında her ne kadar deneme 2 ismindeki bu sınıfı deneme sınıfından türetmiş olsam da deneme 2 sınıfı deneme sınıfının içerisindeki private değişkenlere ulaşamıyor. Private demek o sınıfa özel demek. Yani ondan kalıtılmış, ondan türemiş sınıflar dahi bunu göremiyorlar demek. O yüzden de o zaman arada bir şeye ihtiyacımız var, değil mi? Yani benim bu adama erişip bununla ilgili işlem yapmam gerekiyor. Böyle bir durumda yapmam gereken şey ya bu arkadaşı private'a çekeceğim, değil mi? Private'a çekersem istemediğim bir şekilde dışarıdaki kodlarında bunu görmesini sağlayabilirim. Yani şunu private yaptığımı düşünelim. Özür dilerim, public yaptığımı düşünelim. Public olduğunda burada denemede deneme nokta ad dediğimde adı da görebileceğim. Artı burada da ada ulaşabileceğim. Ama istediğim bu değil. Yani şurada görünmesini istemiyorum ben adın. Burada görünmesin. Ama şurada görünsün. O zaman da burada bizim yeni bir görünürlük operatörüne ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Bu görünürlük operatörü de protected olarak geçiyor. Hemen bunu protected haline getiriyorum. Protected yaptığımda Şurada adı hala daha görmeye devam ediyorum. Çünkü bu sınıf denemeden türemiş durumda. Denemeden türediği için de bakın şurada küçük bir yıldız işareti var. Bu protected bir değişken olduğunu gösteriyor. Ve ada hala daha ulaşabiliyorum. Ama tam tersi dışarıdaki hiç bu konuyla alakası olmayan bir sınıf bu bilgiye ulaşamıyor. Böylelikle kalıtımdaki sınıfların birbirlerine veri aktarımını, üye taşımalarını nasıl gerçekleştirebildiğini daha bir anlamış oluyoruz. Evet, o zaman bu şekilde ad elemanına ulaşabildiğimizi gördük. Protected'la bunu sağlayabiliyoruz. Şimdi public, private ve protected üyelerin önüne yazılıyor. Ben burada değişkenle bu işi yaptım ama siz değişken yerine bunu metotlara, property'lere, event'lara, delegelere ve bir sürü daha farklı elemana uygulayabilirsiniz. Sonuçta bu görünürlük operatörleri her yerde kullanılabiliyorlar. Şimdi burada hemen aklınıza şu gelebilir. Class'ların başına da görünürlük operatörü yazıyoruz. Değil mi? Şurada dikkat ederseniz hep class public dedik. Class public dedik. Private class var mı? Bu seviyede yok. Private class diye bir şey tanımlayamıyoruz. Çünkü private demek gizli demek ya. O class'ı neden gizleyeceksin? Gizlediğinde başka yerden kullanabilecek misin gibi senaryolar var. O yüzden bu seviye için, yani root'ta duran şu şekilde namespace'in içerisine direkt yazılmış sınıflarda private'ın hiçbir anlamı yok. O yüzden de kullanamıyoruz. Ama sınıfların bir özelliği var. Nested class. Yani bir sınıfın içerisinde başka bir sınıf tanımlayıp kullanabilirsiniz. Bu durumda public yapabileceğiniz gibi bu sınıfı private da yapabilmeniz mümkün. Yani o sınıfın içerisinde sadece tanımlansın ve kullanılabilsin. Başka bir yerde kullanılmasın demek mümkün. O zaman private görünürlük operatörünü sınıflarda da kullanabiliyoruz. Ama dediğim gibi bunun gibi en üst seviyedeki bir sınıfın, yani kendinden üstte sadece namespace'in olduğu senaryolardaki sınıfın maalesef private olması mümkün değil. Kursun sonuna doğru göreceğimiz bir başka görünürlük operatörü daha var. O da internal. Internal'da bu olayı biraz daha farklı bir şekilde yorumlayacağımızı göreceksiniz ama temel olarak mantık buradakiyle esasında aynı. Evet, şimdi o zaman protected ile ilgili ne demiştik? Protected görünürlük operatörü bizim için üyeyi o sınıf ve o sınıftan türemiş olan sınıflarda görünecek şekilde dünyaya açar. Ama dışarıdan, yani bu sınıf hiyerarşisinin dışından bir eleman bu üyeye erişmeye çalıştığında erişemez. Önemli noktalardan bir tanesi bu.
O zaman protected'la alakalı konuyu burada bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.